Edinilen bilgiye göre HA idaresindeki 34 AE 3744 plakalı marka jiple BB yönetimindeki 16 BB 537 plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan jip yol kenarındaki bir evin bahçesine girdi. Kazada jipte bulunan ikisi çocuk 6 kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler tarafından jip sürücüsü HA ile araçta SA, EA, AA, SG ve MG Tosya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sebebiyle C100 Karayolu Samsun istikameti kısa süreliğine araç trafiğine kapandı. Araçların kaldırılmasının ardından yol yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.